Yaşamış olduğumuz coğrafya, sınırlarımız, kan, şiddet ve gözyaşı içindeyken ve bizler bu topraklarda o saraydaki gereksize rağmen, her türlü baskıya, totaliterliğe, faşizme rağmen hala bir arada yaşayabiliyorsak eğer, bunu Çanakkale şehitlerimize borçluyuz. Bunu Mustafa Kemal'e borçluyuz. Bugün yaşamış olduğumuz cumhuriyetin kıymetini bilmeliyiz. Eğer yaşasaydı bugün yirmi bir yaşına basacak olan o son atılan hunharca tekmeyle katledilen Ali İsmail Korkmaz'ın hesabını sormak da bu cumhuriyete sahip çıkanların, yani bizlerin boynunun borcudur. Ben bugün bu salona geldiğimde, bugün burada bulunduğum noktadan bu salona baktığımda, bu salonda Kasımpaşa'yı görüyorum. Bu salonda Ok Meydanı'nı görüyorum. Bu salonda Tarlabaşı'nı görüyorum. Bu salonda sadece Beyoğlu'nun değil, aynı zamanda ikinci bölgenin çok değerli üyelerini görüyorum. Bugün bu salonda Yolağzı'nı görüyorum. Yolağzı gençliğini görüyorum. Bugün burada bir araya gelmemizi sağlayan aslında politikanın, örgütlenmenin nedenli önemli olduğunu ve politikada takım oyunu oynamanın nedenli önemli olduğunu kanıtlayan üç isme özel teşekkür etmek istiyorum. Bunlardan biri Selami. Bugün bu buluşmamızı sağlayan Selami başta olmak üzere Naim Şahin'e ve Bülent Orlu'ya çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Beyoğlu'nun ve ikinci bölgenin böyle bir birlikteliğe ihtiyacı vardı. Başta derneğimiz olmak üzere Beyoğlu'nun mahallelerine ve bu katılımı sağlayan herkese de, tabii ki aday adaylarımıza da çok teşekkür ediyorum il başkanlığı olarak. Aday adaylarımızı zor bir süreç bekliyor ama ben görüyorum ki bir ve üçüncü bölgelerden farklı olarak çok seviyeli ve dayanışma içerisinde bir süreç yürüyor ikinci bölgede. Ben bundan da bir ikinci bölge üyesi olarak çok büyük gurur duyuyorum. Başta aday adaylarımız olmak üzere bizlere düşen daha fazla üyemizin sandığa gelip oy kullanmasını sağlamak, üyelerimizi sandığa götürme konusunda özel önem göstermeliyiz. Bunu sağladığımız takdirde bundan sonrası için kontenjansız demokrasilere geçebiliriz. Bunu sağladığımız takdirde partimizde doğrudan demokrasinin önü açılır. Ve ben bu ön seçim sürecinin yirmi dokuz Mart'ta çok güzel bir şekilde sonuçlanacağını,